Dış ses, dış ses. Senin vudu bebeğini yaptım.
Nasıl yani?
Nasıl biliyor musun? Bu iğneyi bu vudu bebeğin neresine batırırsam senin de orada acıyacak.
Gerçek mi bu?
Tabii ki gerçek. Bak deneyelim. Neren acıdı?
Aa kafam!
Peki şimdi?
Ah Dila elim!
Peki şimdi?
Aa ayağım!
O zaman vudu bebek oyunu başlasın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Dış sesin vudusunu bırakıyoruz çünkü oyunumuz vudularla dolu olacak.
Aa nasıl yani?
Şimdi dış sesin başlayalım, anlatacağım sana, tamam mı?
Aynı vudu bebek gibi mi?
Bak şimdi bir otobüs durağındayım şu anda. <gasps> Cüzdanı çalınmış galiba amcanın.
Tamam. Aa çaldı.
Biz arkadayız. Bak şimdi bir şeyler oluyor.
Bu adam çaldı Dila. Bu adam çaldı.
Ne yapalım biliyor musun? Kafasına dokunalım.
Aa kafasına batırdık vuduyu.
Bakalım ne olacak şimdi. Adama bir hatırlatma yaptım. Aa, aa, kafası kocaman oldu.
<laughs> Dila bana olan gibi, bana olan gibi.
Çok fenaydı. Aynen öyle. Şimdi devam ediyoruz. Allah, asansör sırası var. Şimdi önümde biri var. Onu ne yapacağım biliyor musun?
Dila.
Ayağına bir dokunmam lazım izin verirsen.
Hayır ya, yapma.
Dokunacağım, dokunmam lazım.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Bak şimdi takılacak mı, düşecek mi?
Ne olacak?
Bak.
Aa! <laughs> Dila çok fena bu.
<laughs> Ya yukarı, yukarı çıkarken çok fena oldu.
Aa, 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 çok kötü.
Bacakları aşağıda kaldı. Bu çok fenaydı. Dış ses, bu olayı şakalar gibi de düşünebilirsin.
Tamam.
Şaka yapıyor gibi böyle gibi yani.
Tamam. Ne oldu şimdi?
Şimdi bir dakika, bir tane hırsızla karşılaştık. Onun kafasına bak şimdi ne yapacağım.
Aa, paramızı mı çaldı o?
Kafaya batıracağım. Paramızı çaldı. Bakalım ne olacak.
Aa.
<laughs> Ne oldu?
Oh, Dila.
Kafasına yukarıdan tak bir şey geldi be.
Kafasına bastığımız için oldu değil mi?
Kafasına bastığımız için oldu.
Voodoo bebek. Tamam, çok iyiymiş.
Aynen öyle. Şimdi devam ediyorum.
Heh.
Köpek var bir tane.
Tamam.
Köpek etrafa bakıyor. <gasps> Köpeğe araba çarpabilir.
Ah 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 köpek köpeği kurtarmamız lazım.
Şu anda Allah, köpeğe ne yapalım? Eline dokun, eline dokunacağım. E, yok, e, dokun, dokundum şu an.
Tamam, bas bas aynen.
<laughs> Panik yaptım arkadaşlar. Ne oldu?
Eline Allah.
Köpeğe bir şey olsun istemiyorum.
Hayır.
Heh, gitti. Tamam. Biri çağırdı.
Oo.
O yüzden gitti, kurtardık.
Ha, el etti. Ele bastığımız için.
Evet, eliyle, aynen öyle. Biz şimdi adama yaptık, gitti.
Tamam.
Şimdi devam ediyoruz.
Tamam. Evet.
Bu böyle değişik değişik insanlara ya da hayvanlara yapılabiliyor, tamam mı?
Çok iyiymiş Dila.
Şimdi hot dogçuya gel. Yok. Ne hamburgerciye geldim.
Hayır, hot dogcu.
Param yok. Vallahi param yok.
Hot dog. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hot dog yani sıcak köpek.
Vermiyor bana. Bana vermiyor. Ne yapacağım biliyor musun? Eline bir şey yapalım onu.
Dila beni dinlemiyorsun.
Var mısın? Söyle.
Kaçırdın.
Ha, ne?
Hot dog yani sıcak köpek.
Duymuyorum <laughs> arkadaşlar. Bu espri duymamazlıktan geliyor. Aa, dur bir dakika. Bir saniye. Şunu da şöyle kafasına şöyle. Ah, ah, hak ettin bunu sen.
Aa!
Şimdi devam edelim. Adam hot dog vermiyor ya bana. Eline bir şey yapacağım ben. Görür o.
Eline basıyorsun.
Bak şimdi eli ne olacak acaba?
Evet.
<laughs> Bak bak bak, gördün mü?
Ne oldu Dila? Aa!
Elleri yandı, tutuştu. Bana vermediği için böyle kötülükler yapabilirim.
<laughs> Izgaraya belki de eli ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Izgaraya yapıştı.
Bence de öyle bir şeyler oldu.
Ondan sonra eli yandı gitti.
Versin, param yok, ne yapabilirim? Şimdi devam ediyoruz. Ha, bir tanesi karşımda hot dog yiyor. Allah, boğazına kaçtı, bir şey oldu.
Aa!
Arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ben bir çıkardım.
Dila tamam.
Yardım edeceğim ona galiba.
Ya gerçekten mi?
Evet, yardım et diyor. Kafasına batır. Aynen öyle. Kafasına batıracağım, ona yardım edeceğim.
Yardım da mı edebiliyoruz öyle?
Tabii ki her şeyi yapabiliyorum. Bak, kusturdum.
Aa!
Niye boğazına kaçmıştı? Ve yardımseverliğimi de kavuşturdum, konuşturdum.
Oo! Süpersin Dila ya gerçekten.
Aynen öyle. İyilikler de var, kötülükler de var, şakalar da var.
Ama şeyler daha iyiymiş, şakalar daha iyiymiş.
Her şey var. Şakalar daha iyi bence de.
Biraz önce kadının ayakları kesildi ya.
Bak şimdi. Ar sus be, sus. Bak arkada vızır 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 konuşuyor ya telefonla. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Tamam.
Onun kafasına şöyle bir batırayım diyorum. Ne dersin?
Ne?
Bak.
Aa! <laughs>
<laughs> Ve kulaklarından Bir şeyler attırdım ya adama.
Dila çok telefonda konuşanlara böyle yapmak isterdim gerçekten.
Bir şey, evet. Ben de gerçekten bıdı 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 konuşuyorlar arkadaşlar. Yapılsın yani, yapılmasın istemiyorum öyle. Şimdi patrona geldik. Patron ne yapıyor bize? Konuşuyor, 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 konuşuyor. Ne yapalım ona biliyor musun?
Tamam, ne yapalım?
Karşısındaki kadından bir şey yaptıralım. Kafasına batırdım. Bakalım şimdi ne olacak? Yok diyor, no diyor, hayır diyor, istemiyorum diyor.
İşi sen git buradan.
Bir şey diyor. Ya adamı sinirlendirttik galiba. Bir şey yaptık.
Aa, evet tamam anladım, tamam tamam.
Bunu anlayamadım ama bir sonraki bölümde bakacağım. Anlamaya çalışacağız. Tamam.
Şu anda yoldayız.
Yoldayız. Evet, ilerliyor.
Evet, ne yapıyoruz yolda?
Bu arada kostümüm nasıl? Bak bu ben üstüm.
Aa, bu sen misin?
Evet benim. Şimdi adam karşıda.
Ben onu <laughs> diyordum ne bu ya sürekli.
Ne? <laughs> Ben ben seçtim bilerek.
<laughs> Tamam.
Adam şimdi karşıdan karşıya mı geçiyor? Ne yapıyor? Onu ayağıyla bir ittirelim.
Hayır, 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 hayır.
Bir ittirelim ayağıyla. Dur bakayım. Bence de hayır.
Dila, Dila, Dila.
Bence de hayır arkadaşlar.
Adam nereye gitti?
Bunu istememiştim ya.
<laughs>
Gerçekten istememiştim. Kötü şakamdan sonra şimdi otobüs durağında otobüsümü bekliyorum.
Tamam.
Arkada kaldı otobüs.
Taksi de gelmiş.
Taksi de geldi. Taksiciye bir şeyler yapsak mı sence?
Nasıl? Hayır, otobüsçüye yapmayacak mıyız?
Şöyle bir taksici, oto bak taksi gibi bir şey var. Kırmızı, ona yapacağım. Bak arkadaki arabaya.
Ah tamam.
Aa, <laughs> bütün arabaları açtım.
Allah! Dila.
Otobüsüme kavuştum. Şimdi bir çatışmanın ortasında kaldım. Allah, marketten çıktım, görüyor musun?
Dila.
Hırsız orada.
Allah.
Bak hırsıza bir şey yapmamız lazım değil mi?
Tamam yap.
Hak etti.
Ya da polise bir şey yap.
Kafasından.
Polis şey yapsın.
Elinde mi? Hayır. Dur bakayım kime yaparsam artık hırsıza yapıyorum da ses.
Tamam.
Kafasına bir şey yaptım.
Aa!
Bak kafasından yedi kurşunu.
Dila. Sek, sekti.
Ama polisimizi öldürecekti.
Sekti kurşun.
Asla müsaade edemem bu duruma.
Aynen. Polisin arabasına çarptı. Öbür arabaya çarptı, ona çarptı.
Tabii ki. Böyle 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 bir şey yaptım. Polisi kurtardım. Ben kurtarırım aynı zamanda.
Tamam. Şimdi evdeyiz.
Şimdi evimde yatıyorum.
Evdeyiz.
Bahçenin önünde bır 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 konuşuyorlar.
Aa, ben hiç sevmem bunu.
Bak uykumdan uyandım. Ben de sevmem.
Dila kostümün çok komikmiş ya.
Bak voodoo bebeği aldım.
<laughs>
Şimdi hangisine yapalım seçmemiz lazımdı siz.
Aa tamam dur.
Kıza mı yapalım, erkeğe mi yapalım?
Ee, erkeğe yapalım.
Erkeğe yapalım. Erkek.
Erkek kızdırmış kızı çünkü ne demiş biliyor musun?
Tamam. Ne demiş?
Ee, ben demiş ondan sonra artık seninle takılmak istemiyorum demiş.
O zaman ona gösterelim gününü. Bak şimdi kafaya yapıyorum. Kafaya bir tane voodoo. Hadi bakalım ne yapıyor?
Aa.
Ah! Kulağın anons etti. Bir şey oldu. Kulağına anons sesi geldi.
Aa.
Çok fazla anons sesi geldi. Kulağı patladı.
Ha, bağırdı, kulağı patladı.
Aynen öyle.
Aa, çok kötüymüş Dila.
Aynen öyle. Bak ıı yaptı.
<laughs> Artık kızın bağırdığını da duyamaz ya.
Kızdı. Sinirlendi. Ben Ben aa bunlar ne böyle?
<laughs>
Yaşlı adam. Ona aa ne mutlular diyorum. Ben biraz sinirlendim yalnız. Şu anda biraz mutsuz oldum.
Tamam. O zaman hangisini yapacaksın?
Adamı ben düşürüyorum müsaadenle.
Hayır. <laughs> Yaşlı adam adam yapacaksın.
Adamı düşüreceğim. Evet, yaşlı adamı müsaadenle.
<laughs> Yapma.
Bak şimdi. Bak.
Dila.
O.
Oh.
<laughs> Yaşlı adama yapacaktım.
Dila.
Kadına yaptı. Tekme attı. Bu ne be?
<laughs>
Arkadaşlar bu oyun iyice sapıttı. İyice çığırından çıktı.
Çok fenaymış.
Şimdi otelin önündeyiz.
Yoldayız yine.
Motel bir.
Dila yine bir gün voodoo bebeğiyle bir şeyler yapıyordu.
Şimdi voodoo bebeğiyle bir şeyler yapıyordum. Şimdi önündeydi otelin. Otelin önündekinin eline vurdum. Eline bir şey yaptım. Bakalım ne yapacak.
<laughs> Tamam.
Şimdi
Aa. Aa! Dila! Adam, adam kadını nereye gitti?
arkadaşlar gerçekten bu inanılır gibi değil ya. Bu oyun gerçekten bozdu kendini.
<laughs> Abi kadın çok komik düştü ama.
Tamam şimdi ofisteyim. Bunu geçelim.
<laughs> Tamam.
Bunu göstermeyelim. Utandım çünkü.
Ofiste ne yapıyoruz?
Ofiste kavga ediyoruz.
Patron.
Sinirliyiz şu anda. Çünkü sinirlendim.
Patron kızmış mı?
Vallahi sinirlendim. Şimdi patronun elini ayağını hangisi?
Tamam. Ayağını yap.
Ayağını mı yapayım?
Ayağını yap.
Ayağını merak ettim ben de.
Aynen. Ne olacak ayağı?
Patroncum ayağına ne olacak merak ediyorum şu anda.
Patron bağırdı bağırdı gidiyordu şimdi.
E bu kadar gitti.
Ah.
Gitti dedik, gidin dedik.
Ha, ayağına şey yaptık, batırdık gitti.
Bu kadar. Hepsinde de kötü düşünüyoruz be dış ses ya.
Dila ya. Üf.
Hepsini gidin dedik işte.
Bu basitmiş ama geç bunu geç.
Bu basit de evet ama kötü düşündük. Hırsız. Yine hırsız. Ben ne yaparım? Polislik yaparım. Şimdi onun elinde evet yakaladım, ben ona bir şey yaparım şimdi.
Tamam yakaladın onu.
Bak. Oo. <laughs> Bu ne?
<laughs>
Adam hot dogçu şey çıktı ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Ben yapmadım, o yaptı valla. Ben yapmadım dış ses.
Arkadaşlar bu kostümle birini görürseniz sakın bir şey yapmayın çünkü.
Bu ne yapıyor? Oynuyor. Evet, avokado kostümüyle bir şey görürseniz yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Bu da bebeğe şey yapar ama.
Bu bak avokado kostümümle şu anda. Bu arada ben seçtim.
Avokado mu o Dila?
Evet ben seçtim bunu.
Dinozor değil mi?
Bir dakika, bana müsaade etmedi. Oradan böyle bir şey düşürttürülüyor ya, bir şey atıyorsun.
Tamam.
Ona ne yapacağım biliyor musun? Elini oraya sıkıştıracağım. Bakayım olacak mı?
Kafasına bas bir tane de ya.
Tamam, kafasına basacağım. Bak eline, eline ya bana müsaade etmezsen eline elektrik çarptırırım vallahi.
Aa! <laughs> Elektrik. Drrrr.
Şimdi devam ediyoruz. Toplantıdayız. Meeting yapıyoruz. Her yer dağılmış. Ben bir şey anlatıyorum.
Aa tamam.
Sunum anlatıyorum, tamam mı?
Sunum anlatıyorsun.
Ama biraz sinirliyim galiba.
<laughs> Çok komik.
Sunum... Aa!
Ne oldu Dila?
Kapat.
Ne oldu?
Şimdi ne oldu biliyor musun? Ben erkek arkadaşımın üstsüz şeyini, fotoğrafını gösterdim sunumda.
Ne ne gördü? Ben göremedim onu. <laughs>
Patronun kafasına bir şey yapmam lazım arkadaşlar.
Yanlışlıkla telefonda o görüntü kalmış.
Unutması lazım. Bak, patronu uyuttum. Hiçbir şey görmedi. Gör. Ben her zaman kötü şeyler yapmıyorum dış ses.
Aa, Dila çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Her zaman kötü değil. Bazen sığınıyorum kötü şeylere. Bu ne be? Sarımsak kokusu diyor. Bir şeyler diyorlar. Benden bildiler galiba.
Aa, aa, sen ağzın sarımsak kokuyor diyorlar Dila.
Onlara gösteririm. Şimdi onlara kafasına bak bir şey yapayım da gör.
Sever misin sarımsağı?
Sarımsağa bayılırım da. Soğan, sarımsak benden sorulur. Bak. Aa, bunlar ne yaptı böyle? Aa, utandılar, ağlıyorlar.
Aa! <laughs>
Onlarmış çünkü koku gelen. Gördün mü? Benden bildiler. Hiç kokarım valla.
Süpersin Dila. Vallahi şu bebekle var ya her şeyi yaparsın.
Sarımsak da kokarım, soğan da. Her şey. Bak bu bebek, bu sensin.
Hayır, hayır bana yapma.
Bebek değil ama bak bir şey söyleyeceğim. Bu ne?
Bana yapma. Aha eşek.
Bu ne <laughs> eşek?
<laughs> Dila, niye eşek koydun oraya?
Neden sensin acaba? Benziyor olabilir misin? Arkadaşlar dış sesin yüzünü görmek istiyorsanız alın size dış sesin yüzü.
<laughs> Hay Allah.
Hadi bakalım. Dış sesin yüzünü görenler like atsın.
Dila burnumdan gözükmüyor yüzüm.
Hadi.
Bak burnumdan gözükmüyor.
Like atsın. Hadi. Burnuna.
Birazcık aşağı inmen lazım.
Yok, eğmeyeceğim.
<laughs>
Hadi. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi. Saat çok var galiba. Ama kimse gelmemiş. Saat geçmiş. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bir tanesi eline yapacağım.
Ya kafasına yap Dila.
Kafasına yaptım ya demin. Bak. Dı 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 dı.
<laughs>
Bak burada da iyilik yaptım. Da siz anlamıyoruz biz.
Aa çalıştı.
O anda elime kendi budumu yaptım. Tı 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 çalıştı.
Evet.
Aynen öyle.
Oo.
Hep iyilik var arkadaşlar. Aslında iyilik daha güzel.
Çok iyiymiş.
Boş verin siz.
Çok iyiymiş. Yok şaka daha güzel. Bir tane şaka gelse keşke.
Şimdi şaka daha mı güzel? Arkadaşlar sizce şaka mı daha güzel, iyilik mi daha güzel? Aşağı yorumlara yazın. Bak bir şey gördüm, sinirlendim şu anda.
Bence şaka yazan çok olacak ve şaka çok olursa dış sesi tutan çok, iyilik çoksa Dila'yı tutan çok.
Kafaya mı? Şaka mı yazacaklar? <laughs> Hayır hayır öyle bir şey deme. İyilik yazar arkadaşlarımız. Bak kafasına yaptım. Bak ne oluyor? Kusturdum onu. Şaka değil bu, kötülük oldu. Niye?
Hay Allah.
Beni aldatıyordu çünkü.
Hay Allah.
Hay Allah arkadaşlar.
<laughs>
Oynuyor. Bu arada bu oynuyor. Uuu, tavşan kız. Ben mi olsam tavşan kız?
Yoldayız tekrar.
Ay evsiz biri. Buna iyilik yapmamız lazım. Dış ses. Ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
İnsanlar hiç bakmıyor bile.
Yine lağımı falan düşürme de adamı.
Aman iyilik yapayım derken eline bir şey yapalım bakalım olacak mı bir şey.
<laughs> Tamam.
Bak eliyle biri yardım etti, gördün mü?
Aa, Dila çok iyi.
İyilik işte.
Çok mantıklı.
En önemlisi bu arkadaşlar bence de.
Tamam süpermiş.
Bir tane daha yapalım istiyorum. Var mısın?
Tamam hadi son bir tane.
Hadi son bir tane daha. Şimdi süpermarketteyiz.
Son kutu sütü o aldı. Götürdü. Ben şimdi sinirlendim.
Allah, bitti mi? E ne yapacaksın?
Ne yapacağız? Kafasına.
Ayağına falan yok mu?
Kafasına yok, ayağı yok. Kafa istiyordun ya.
<laughs> Kafa, kafa al, bas şu kafaya.
Kafaya vurdum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor kafasına? Kafası kocaman oluyor ve süpermarketin içinde kayboluyor.
Oo!
Sizler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Hoşçakalın.